Arkadaşlar verilen ifadede 9 ifadesi burada 3'ün karesi olarak yazılabilir. 3'ün karesinin neyi var burada? 1 bölü x kuvveti var. Ve bu ifade 2'nin karesine eşit. Bu durumda bakın şu 2 ile şu 2 birbirini götürebilir. Ve biz buradan 3 üzeri 1 bölü x ifadesinin ne olduğunu söyleyebiliriz? 2'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda eşitliğin iki tarafının da x kuvveti alınırsa burada şu 2x birbirini götürecektir. Ve ben buradan ne elde edeceğim arkadaşlar? 3 ifadesinin 2 üzeri x'e eşit olduğunu elde edeceğim. Gelin bizden istenilen ifadeye bakalım şimdi. Bu ifadeyi şu şekilde yazabilir miyim? 2 üzeri x ifadesinin karesi çarpı 2 üzeri 1 olarak yazabilirim. Burası 2x yapar. Üstler toplandığında 2x artı 1 gelecektir. O halde 2 üzeri x yerine 3 yazarsam bu ifade neye eşittir? 3'ün karesi çarpı 2'den 18'e eşittir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifadeyi düzenleyerek yazmaya çalışalım. 3 üzeri 4 çarpı 7'nin karesi ifadesinde bir tane 21'in karesini oluşturabilirim. Nasıl yapabilirim bunu? Bakın 3 üzeri 4'ü şöyle yazıyorum. 3'ün karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 7'nin karesi. Artı burada arkadaşlar 4 çarpı 21'in karesi var. Bu ifadeyi bölüyorum. Alt taraftaki ifadede de ne yapmaya çalışacağım? Bakın burada 21 olduğu için burada bir tane 21 oluşturmaya çalışacağım. O zaman burayı nasıl yazalım? 2 üzeri 4 çarpı 21 olarak yazdım. Eksi buradaki ifadeyi de 3'ün karesi çarpı 3 çarpı 7 olarak yazdım. Bu durumda şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şu ifade 21'in karesi anlamına gelir. Tabanlar çarpıldığında burada 21'in karesi oluşmuştur. Bakın burada da 21'in karesi var. O halde biz bu ifadeyi 21'in karesi ortak çarpan parantezinde yazarsak bu durumda yukarısı 21'in karesi çarpı bunun yanından ne geldi? 3'ün karesi yani 9 geldi. Artı bu ifadenin yanından ne geliyor? 4 geliyor. Tamam. Alt tarafa baktığımda alt tarafta da bakın burada ne vardır? 21 vardır. Bu ifade de 21'dir. O halde alt tarafı da 21 ortak çarpan parantezinde yazarsam burası 21 çarpı burada 2'nin 4. kuvveti yani 16 eksi burası 9'dur. Buraya 9'u yazdığımızda şu iki ifade birbirini götürmüştür. Bu durumda sevgili arkadaşlar bakın ne elde ediyorum ben? Burası 21 çarpı 13'tür. Bölü alt tarafta 16'dan 9 çıkardığımda burası 7 olur. Ve bu durumda şu iki ifade birbirini götürdüğünde burada 3 kalacaktır. 3 ile 13 çarpılırsa bu ifadenin değeri 39'dur. Doğru yanıt E seçeneğidir.
Arkadaşlar verilen eşitliğin sağ tarafındaki ifadeyi düzenleyerek yazarsam. Bu durumda şunu yazabilirim. Burası 5 üzeri x'tir. Bu ifadeyi yazalım. Eşitliğin diğer tarafında bakın burada 10 var. 10'u parçalarsam şöyle yazabilirim. 2 üzeri x artı y eksi 2 çarpı burada ise arkadaşlar 5 üzeri x artı y eksi ne vardır? 2 ifadesi vardır. Bu durumda sevgili arkadaşlar bu ifadeyi biraz daha düzenleyelim. Burası 5 üzeri x'tir, eşittir. Buradaki ifadeyi bakın şu ifadeyi şöyle yazabiliyorum. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri y çarpı 2 üzeri eksi 2 olarak yazabilirim. Bu ifadeyi de şöyle yazabiliyorum. 5 üzeri x çarpı 5 üzeri y çarpı 5 üzeri eksi 2 olarak yazabiliyorum. Bu durumda şunu görmüş olmamız lazım. 5 üzeri x ifadeleri ne yaptı? Birbirini götürdü. Tamam. Ben neyi arıyorum? 2 üzeri x ifadesini arıyorum. 2 üzeri x ifadesini arıyorsam demek ki ne yapmalıyım? Şu ifadelerin tamamını eşitliğin diğer tarafına yollamalıyım. Şimdi şunu yazalım. O zaman 2 üzeri x burada yalnız kalacaktır ve 2 üzeri x ifadesinin değeri bu durumda bunlar karşıya geçtiğinde kuvvetleri burada pozitifse diğer tarafta negatif, burada negatifse diğer tarafta pozitif olacaktır. O zaman bu ifadeyi şöyle yazabilirim. 2 üzeri eksi y çarpı 2 üzeri artı 2 çarpı 5 üzeri eksi y çarpı 5 üzeri artı 2 olarak yazabilirim. Bu durumda şunu görelim. Şu iki ifade çarpılabilir. Bu iki ifadeyi çarptığımızda burası 10 üzeri eksi y'dir. Ve burada arkadaşlar şu iki ifade çarpıldığında da burası 10'un karesidir. O zaman 2 üzeri x ifadesi bu durumda şu iki ifade çarpıldığında, yani tabanlar aynı olduğu için üstler toplandığında 10 üzeri 2 eksi y'ye eşit olacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Arkadaşlar soruyu çözmeye başlamadan önce şu ifadeleri incelemenizi istiyorum. Örneğin 2'nin küpü ile 2'nin küpü toplandığında bu ifade neye eşittir? 2'nin 4. kuvvetine eşittir. Yani burası 8'dir, burası 8'dir ve bu ikisinin toplamı 16 yapar. Benzer şekilde 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 4 ifadesinin toplamı da neye eşittir? 2 üzeri 5'e eşittir. Burası 16 ve burası 16 olduğundan bu iki ifadenin toplamı 32'dir. Acaba burada görmüş olduğumuz özelliği buraya uygulayabilir miyim? Bu durumda şunu söyleyeceğim. Şu ifadeyi aynen yazacağım. 2 üzeri 2x artı 2 üzeri 3y eşittir 2 üzeri 5z değil mi? Burada 8 2'nin küpüdür. 32 de 2'nin 5. kuvvetidir. Bakın şuraya yazdığımız bir ifadeyi inceleyelim. Bu durumda şunu söyleyebilir misiniz bana? Bu eşitliğin sağlanabilmesi için 2x ifadesinin 3y'ye eşit olması Ve bu durumda da arkadaşlar neyi söyleyeceksiniz bakın. Burada 3 varken burada 4 varsa 5z ifadesinin de ne olması lazım? 2x'in veya 3y'nin, bu ikisi birbirine eşit olduğu için fark etmeyecektir zaten. Bir fazlasına eşit olması gerekmekte. Şimdi gelin uygun değerler bulmaya çalışalım. Örneğin biz buraya 3 verirsek buraya 2 vermeliyiz. Yalnız buraya 3 verdiğimde ve buraya da 3 verdiğimizde burası 2'ye bölündüğünde daha doğrusu eşitlik sağlanmayacaktır. Yani burası 5'in katı olmayacaktır. X yerine 3 verdiğinizde burası ne yapar? 7 yapar ve 5'in katı gelmedi. O zaman bu değerleri kullanamıyorum. Başka ne verebilirim? Burada x yerine 6 verebilirim ve bu durumda y yerine 4 verebilirim. Acaba biz x yerine 6 verdiğimizde burası ne yapar? 13 yapar değil mi? 13 5'in katı mı? Değil. Demek ki bu da olmadı. Devam ediyorum. X yerine burada 9 veriyorum. 9 verirsem y'nin değeri 6 olmalı. Burada arkadaşlar x yerine 9 yazdığınızda burası ne yapar? 19 yapar. Ne olmadı? 5'in katı olmadı. Bakın bunların hiçbiri sağlamıyor. Devam ediyorum. Son olarak bakın x yerine 12 verdiğinizde bu adamın değeri ne olmalıdır? 8 olmalıdır. Ve siz x yerine 12 verdiğinizde burası ne yapar? 25 yapar. Dolayısıyla z'nin değeri de ne gelecektir? 5 gelecektir. Demek ki arkadaşlar bu eşitliği sağlayan x değeri 12, y değeri 8 ve z değeri ne olmalıymış? 5 olmalıymış. Bu ifadeler toplandığında 25 elde edilir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar biz burada bir değişken değiştirme işlemi yaparsak, yani 2 üzeri x ifadesine a ve 2 üzeri y ifadesine b dersek, bu durumda 2 üzeri x eksi y ifadesinin anlamı nedir? A bölü b'dir. Artı 2 üzeri y eksi x ifadesinin anlamı da b bölü a olacaktır. Ve bu iki ifadenin toplamı neye eşittir? 10'a eşittir. Bu durumda sevgili arkadaşlar burada bir payda eşitleme işlemi yapalım. Burayı a ile, burayı da b ile genişlettiğimizde ne elde ediyorum bakın. Yukarıda a kare artı b kare ifadesini, alt tarafta da a çarpı b ifadesini elde ettim. Bu iki ifade bölündüğünde ne elde ediliyormuş? 10 elde ediliyormuş. Peki şunu söyleyebilir misiniz? A ifadesi 2 üzeri x ise a'nın karesi ifadesi 2 üzeri 2x yani 4 üzeri x'tir. Benzer şekilde b kare ifadesi de 4 üzeri y'ye eşit olacaktır. O halde bu ifadeyi tekrardan yazmaya çalışıyorum. A'nın karesi yerine 4 üzeri x yazdım. B'nin karesi yerine 4 üzeri y yazdım. Bu ifadeyi bölüyorum a çarpı b'ye. A ile b çarpıldığında burada bakın şu iki ifadeyi çarparsanız bunlar üslü sayıdır. Tabanlar aynıdır. Üstler toplanır. Yani burada 2 üzeri x artı y ifadesi elde edilir. Ve biz bu ifadenin ne olduğunu biliyoruz. 10'a eşit olduğunu biliyoruz.
Bakın buradaki ifadeye çok benzeyen bir ifade elde ettim. Peki daha da benzemesi için ne yapmalıyım? Daha da benzemesi için bu ifadenin iki tarafını da 1 bölü 2 üzeri eksi 2 ile çarpmalıyım. Bu durumda arkadaşlar ne olacaktır bakın. Şu iki ifade çarpılacaktır ve tabanlar aynı olduğu için üstler toplanacaktır. O halde buradan şu elde edilir. 4 üzeri x artı 4 üzeri y ifadesini 2 üzeri x artı y ne yapıyorum? Üstleri topluyorum. Eksi 2'ye böldüğümüzde bu ifade 10 çarpı. Şu ifadenin anlamı nedir? Eksiden dolayı şunu yukarı çıkartırsanız burada 2'nin karesi oluşur. 2'nin karesi de 4 olduğu için bu ifadenin sonucu 40 olmalıdır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar bizden istenilen ifadeyi incelediğimizde biz bu ifadeyi şu şekilde yazabiliriz. 20'nin üzerinde bakın ne var? 3a eksi 3ab var. O halde bu ifadeyi 3a parantezinde yazarsam burada ne kalır? 1 eksi b ifadesi kalır. Ve biz burada arkadaşlar şunu yapalım. Bu ifadeyi şu şekilde yazalım. 20 üzeri 1 eksi b'nin ne kuvveti var burada? 3a kuvveti var. Tamam. Peki o zaman ben şuradan 1 eksi b ifadesini 20'nin üzerinde elde edebilir miyim? Elde edebilirim bence. Şu ifadeyi şurada bir incelemeye çalışacağım. Bakın 20 üzeri b ifadesi 2'ye eşitse bu durumda 20 üzeri eksi b ifadesi. Burayı eksi yaptığım için bunu da ne yapmalıyım? Takla attırmalıyım. 1 bölü 2'ye eşittir. Yalnız bana 20'nin üzerinde 1 eksi b ifadesi lazım. O halde burada 1 eksi b ifadesi oluşsun diye şunu yapıyorum. Bu eşitliğin iki tarafını da arkadaşlar, iki tarafını da geliyorum 20 sayısıyla çarpıyorum. Yani 20 üzeri 1 ile iki tarafı da çarptığımızda hiçbir şey değişmeyecektir. Ve burada tabanlar aynı olduğu için bu ifadede üstler toplanır. Ve buradan 20 üzeri 1 eksi b ifadesinin değeri ne olarak geldi bakın. 1 bölü 2 ile 20'yi çarptığınızda 10 olarak geldi. O halde ben 20 üzeri 1 eksi b yerine 10 yazabiliyormuşum. 10 yazdığımda burası 10 üzeri nedir? 3a'dır. Peki bu ifadeyi de şöyle yazabilir miyim? 10 üzeri a ifadesinin küpü olarak yazabilirim. Bakın neyi biliyorum? 10 üzeri a ifadesinin 3'e eşit olduğunu biliyorum. Burada 10 üzeri a yerine 3 yazılırsa 3'ün küpü ifadesi 27'ye eşittir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar verilen toplamlarda bakın şu iki ifadeyi topladığınızda şunu görmelisiniz. Şu iki ifadeyi bir toplayalım. Birinci ifadeyi yazıyorum. 1 bölü 2 üzeri eksi 50 demek 1 bölü 2 üzeri 50 demektir. Yanında artı 1 var. Artı. Buradan da arkadaşlar ne geldi? 1 bölü 2 üzeri 50 artı 1 ifadesi geldi.
Hemen ne yapalım? Şuradaki işlemi yapalım. Bu işlemi yaptığımızda ne elde ediyoruz bir bakalım. 1 bölü 2 üzeri 50 ile 1'i çarptım. 1 ekledim. O halde burada 2 üzeri 50 artı 1 bölü 2 üzeri 50 ifadesi oluştu. Artı bu ifadenin yanında 1 bölü 2 üzeri 50 artı 1 ifadesi mevcut. Bu durumda şu ifade ne yapılır? Yukarıya takla attırılarak çıkartılır. Bu ifadeyi yukarıya takla attırarak çıkardığımda yukarıda 2 üzeri 50, alt tarafta 2 üzeri 50 artı 1 oluştu. Artı burada ne var? 1 bölü 2 üzeri 50 artı 1 ifadesi var. Tabanlar, paydalar aynı. O halde üstler toplanırsa yukarısı 2 üzeri 50 artı 1, alt tarafta 2 üzeri 50 artı 1 ifadesi mevcut. Bu iki ifade birbirine bölündüğünde sonuç ne gelecektir? 1 gelecektir. O halde bu iki ifadenin toplamı 1 ise aynı mantıktan şu iki ifadenin toplamı da ne gelecektir? 1 gelecektir. O zaman burada arkadaşlar biz ne bulmalıyız? Burada kaç tane terim var onu bulmalıyım. Şimdi bakın. Eksi 50 artı 50. Şöyle yazalım isterseniz. Eksi 50 nereye kadar? Artı 50'ye kadar. Arada bir tane sıfırımız var. Şurası 1, şurası eksi 1, şurası artı 1. Burada kaç tane vardır? Burada 50 tane vardır. Burada da 50 tane vardır. Burada arkadaşlar ne geldi bakın? Bir tane geldi. O halde burada 101 tane terim var. 101 tane terim olduğunu söyleyebiliyorum. Ve siz bunların 100 tanesini ikişerli grupladığınızda, 100 tanesini ikişerli grupladığınızda, yani şöyle düşünün. Şuradaki 50 tane ile şuradaki 50 tanenin toplamı ne olacaktır? 50'ye eşit olacaktır. Peki arada 0 olan var. 0 olanı kendimiz yazmaya çalışalım. Bu aradaki 0'ı buraya kendim yazmaya çalışıyorum. 1 bölü ne var burada? 2 üzeri 0 artı 1 var değil mi? Bu ifadenin sonucu da 1 bölü 2'dir. Yani 0 tam 10'da 5'tir. Siz burayla buranın şu kısımla şu kısmın toplamının 50 olduğunu buldunuz. Burada 0 var olduğunda ne geliyormuş? 0 tam 10'da 5 geliyormuş. O halde bu ikisinin toplamı ne yapar? 50 tam 10'da 5 yapar. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar verilen ifadeye göre ben şunu söyleyebilirim. 5 üzeri eksi x ifadesinin değeri y eksi 3'tür. Değil mi? Şu 3'ü y'nin yanına eksi 3 olarak aldığımızda bu şekilde yazılabilir. Benzer şekilde 5 üzeri x ifadesinin değeri neye eşittir? Eksi 3'ü karşıya alırsam y artı 3'e eşittir. Bu iki ifade taraf tarafa çarpılırsa bu durumda 5 üzeri x ile 5 üzeri eksi x'in çarpımı 5 üzeri 0'dır. Ve bu ifade bakın burada iki kare farkı söz konusu y kare eksi 9'a eşittir.
O halde arkadaşlar biz burada 5 üzeri 0'ın 1 olduğunu biliyoruz. Eksi 9'u karşıya aldığımızda eşitliğin diğer tarafında 10 vardır. Ve 10 ifadesi y kareye eşittir. Bu durumda y ifadesinin değeri ne olmalıdır? Artı eksi kök 10 olmalıdır. Değerli arkadaşlar burada bu ifade x bir gerçek sayı iken şöyle düşünün. X bir gerçek sayı iken şu ifade 1 bölü 5'in x'inci kuvveti artı 3'tür. Ve bu ifade y'ye eşittir. Şimdi siz şu ifadenin pozitif bir ifade olduğunu biliyorsunuz. 5'in bütün kuvvetleri pozitif olacağı için şu ifade pozitiftir. İki tane pozitif ifadenin toplamı pozitif olacağından y'nin değeri negatif olamaz. Dolayısıyla buradan y ifadesinin değeri kök 10 olarak elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle şu ifadeyi düzenleyerek başlayalım. Biz bu ifadeyi şöyle yazabiliriz. 18 üzeri x çarpı 1 bölü 18. Eşitliğin diğer tarafında 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 ifadesi vardır. Arkadaşlar burada 18 eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak gider. Ve şu iki ifade sadeleştirilirse bildiğiniz gibi 18 üzeri x ifadesi 2 üzeri x'e bölündüğünde burada 9 üzeri x ifadesi kalır. Ve bu ifadenin değeri 18 karşıya çarpım olarak gittiği için 36'dır. 9 üzeri x ifadesi 3 üzeri x'in karesidir. Eşitliğin diğer tarafında 36 yani 6'nın karesi vardır. Bu durumda şunlar da gittiğinde ben 3 üzeri x ifadesinin değeri için ne diyebileceğim? 6'ya eşit diyebileceğim. Şimdi bu ifadeyi düzenlemeye başlıyorum. Bu ifadeyi düzenlerken şöyle yazıyorum. Şu ifadeyi nasıl yazabilirim? 3 üzeri eksi x çarpı 3 üzeri 1 artı, buradaki ifadeyi şu anda karışmayacağım. Direkt aynen yazacağım. 6 üzeri x eksi 1 bölü x olarak yazıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu konuşalım. 3 üzeri x ifadesi 6 ise 3 üzeri eksi x ifadesi neye eşittir? 1 bölü 6'ya eşittir. O zaman şu ifade yerine 1 bölü 6 yazılabilir. Çarpı yanında ne vardır? 3 vardır. Artı. Şimdi bakın 6 yerine, buradaki 6 yerine ne yazabilirim? 3 üzeri x yazabilirim. Buradaki 6 yerine 3 üzeri x yazdığımızda biz ne yapıyoruz? 3 üzeri x ifadesinin x eksi 1 bölü x kuvvetini alıyoruz. Üstün üstünü çarptığımda şunlar gidecektir. Burası zaten ne yapar? 1 bölü 2 yapar. Şu x'i gittiğinde. Artı. Burada ne kaldı? 3 üzeri x eksi 1 ifadesi kaldı. Şöyle eşittir diyelim hepsine.
Tamam, devam ediyorum. Son bir adım kaldı. Burası 1 bölü 2 artı şunu parçalayarak yazarsam burası 3 üzeri x çarpı 1 bölü 3 anlamındadır. Peki arkadaşlar siz burada 3 üzeri x ifadesinin 6 olduğunu biliyor musunuz? O halde buraya 6 yazarsanız şu iki ifade gidecek. Burada 2 kalacaktır. Yani geriye 1 bölü 2 artı 2 kalmıştır. Bu ifadenin sonucu da 5 bölü 2 olacağından doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar yukarıdaki ifadeyi 3 üzeri 85 parantezinde yazalım. Bu durumda burası 3 üzeri 85, burası 3 üzeri 4, burası eksi 1, burası da artı 3 üzeri 2 olmalıdır. Alt taraftaki ifadeyi ise ne yapıyorum? 3 üzeri 81 parantezinde yazıyorum. Bu durumda burası 3 üzeri 4 artı burası 3 üzeri 2 eksi burası 1'dir. Ve siz bu ifadenin neyini almaya çalışıyorsunuz? 1 bölü 2. kuvvetini almaya çalışıyorsunuz. Şu iki ifade birbirinin aynısıdır. Bunlar birbirini götürür. 3 üzeri 85 ifadesi 3 üzeri 81 ifadesine bölündüğünde burası 3 üzeri 4'tür. Ve biz bu ifadenin 1 bölü 2. kuvvetini alacaksak üstün üstü çarpılır ve buradan 3 üzeri 2 yani 9 elde edilir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar şu ifadeyi aynen yazalım. 2 üzeri x ifadesi 3'e eşit. 2 üzeri y ifadesinin 1 bölü 5 olduğunu biliyorsam bu durumda 2 üzeri eksi y ifadesinin ne olduğunu söyleyebilirim? 5 olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Bu ifadeleri taraf tarafa çarpın. Bu ifadeleri taraf tarafa çarptığınızda 2 üzeri x eksi y ifadesinin ne olduğunu göreceksiniz? 15'e eşit olduğunu göreceksiniz. Bakın burada x eksi y var. Burada 60 var. X eksi y'nin yanında bir tane de 2 var. Peki ben burada şu hamleyi yapsam, bu ifadenin iki tarafını da 2'nin karesiyle çarpsam hiçbir şey değişmez değil mi? Ve bu durumda şunu elde etmiş olurum. Burada 2 üzeri x eksi y artı 2 eşitliğin diğer tarafında da ne vardır? 60 ifadesi vardır. Şimdi sevgili arkadaşlar burada bakın dikkat ederseniz x eksi y artı 2 ifadesi 60'ın kuvvetinin paydasında. O halde bu ifadeyi buradaki ifadenin kuvvetinin paydasına taşımanın tek yolu şudur. İki tarafında neyini alacağım? 1 bölü x eksi y artı 2 kuvvetini alacağım. Tabi aynı şekilde buranın da 1 bölü şu kuvvetini alıyorum. Ve bu durumda çarptığımızda şunlar gidiyor. Ve arkadaşlar ben ne elde ediyorum? 2 ifadesinin 60 üzeri 1 bölü x eksi y artı 2 olduğunu elde ediyorum. Peki şimdi ne yapmalıyım? 60'ın üzerindeki kuvvetin payına 2x artı 3 getirmeliyim. Bunu yapmak için de eşitliğin iki tarafının da neyini alacağım? 2x artı 3 kuvvetini alacağım.
Bu durumda bakın ne elde ettim? Aradığım ifadeyi elde ettim zaten. Şurada üssün üssü çarpıldığında ben şunu elde ederim. 60'ın üzerinde ne vardır? 2x artı 3 bölü x eksi y artı 2 vardır. Eşitliğin diğer tarafında da 2 üzeri 2x artı 3 vardır. Bu ifadeyi de şöyle yazabilirim. 2 üzeri x'in karesi çarpı 2 üzeri 3 olarak yazabilirim. 2 üzeri x'in 3 olduğunu biliyorsam bu ifade 3'ün karesi çarpı 2'nin küpüdür ki biz bu ifadenin de 72 olduğunu biliyoruz. O halde doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar A ifadesiyle buradaki ifade karşılaştırıldığında şunu görebilmemiz lazım. Buradaki kuvvet eksi 10'dur. Buradaki kuvvet 11'dir. Ve arkadaşlar bu ikisi arasında 21 fark vardır. Benzer şekilde şu kuvvet 12, bu kuvvet eksi 9'dur ve bu ikisi arasında da 21 fark vardır. Aynı şekilde buradaki kuvvetle yani 13 ile buradaki eksi 8 arasındaki fark da farkın mutlak değeri de gene 21'e eşittir. O halde şunu yapmak istiyorum. A ifadesi eşittir 3 üzeri eksi 8 artı 3 üzeri eksi 9 artı 3 üzeri eksi 10 olarak verilmiş. Arkadaşlar biz bu ifadede eşitliğin iki tarafını da 3 üzeri 21 ile çarparsak bakalım ne elde edeceğiz? Çünkü aradaki farkın 21 olduğunu tespit ettim. Bakalım neler gelecek bu çarpımı yaptığımızda. Bunu içeri dağıttığınızda 21 ile eksi 8'i toplarsanız ne yapacaktır? 21 ile eksi 8'i topladığımızda 3 üzeri 13 yapacaktır. Artı 21 ile eksi 9'u toplarsam 3 üzeri 12 yapar. Artı 21 ile eksi 10'u toplarsam 3 üzeri 11 yapar. Ve bu ifade 3 üzeri 21 çarpı a'ya eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın aradığım ifadenin a türünden eşiti 3 üzeri 21 çarpı a'dır. Doğru yanıt A seçeneğidir.